Merhabalar, Hayday Çiftliğime hoş geldiniz. Bugünkü içeriğimin konusu ağılımın depolama kapasitesini yükselteceğim. iki yüz kırk beşer tane malzeme istedi on bir bin üç yüzde. on bir bin üç yüz ellide bir fazlasını isteyecek. Depolamayı arttırdık. iki yüz kırk altı birer birer gidiyor. elli elli kapasite yükseliyor. Ağılın yüksekliği ne kadar çok olursa o kadar çok malzeme alıyor. Şimdi, e, yüz kırk bir tane olmuş. E, şeydeki buradakine bir bakayım. Aynen yüz kırk bir, iki yüz on beşer tane istiyor. Bu da dokuz bin sekiz yüz elli olacak. seksen dört, yüz kırk bir, otuz dokuz bu şekilde. Bunu bu daha var. Bunun malzemeleri çok az geliyor. Ahşap levha gerçekten çok nadir bulunuyor artık. Ben de öyle. Yani çiftliklerimize göre değişiyor. Bazı çiftliklerde çivi çok fazla. Bazılarında, benimkinde mesela vida çok fazla. Bir arkadaş yazmıştı YouTube'dan, ben de ahşap levha çok fazla çıkıyor. Demek ki herkesin malzeme şeyi farklı ama şöyle bir şey var. Buğday hasatında bana vida çok veriyor. Çivi de nadir, yani arada bir geliyor. Ahşap levha çok nadir geliyor. Bu, e, kasaba, yani bu şeydeki çiftlikteki malzemeler kasabanın alt kasabada, yani demek istediğim şu. Buradaki, e, malzemeler, tarla, evcil hayvanlar, derbi, e, vadi falan. E, burada gelen ek-, malzemelerin eksik olanları kasabadakiler tamamlıyor. Kasabada ne kadar çok, e, hizmet verirsem o kadar çok eksik ürün malzemeler geliyor. Mesela cıvata çok fazla geliyor bana kasabadan. Buradan da ahşap levha çok geliyor. Yani bu yüzden kasabayı da düzenli olarak oynuyorum ki eşitliği sağlayabileyim. Derbide de kasaba görev gelmişti. Kafa görevi dokuz tane kovboy. Bu çok zor bir görev. <laughs> Yani hesaplara falan dün gece geldi. Bana gelen bu derbideki görevler. dokuz kovboy, yirmi sekiz kamyon, iki yüz yirmi beş kırmızı. Gece aldım kamyonu. Sonra kovboy geldi, ilgilenememiştim. Şu an saat biri on sekiz geçiyor. Oyunu yeni açtım. Bu yüzden ek hesaplara falan uğrayamadım. Oradan da bir bakarım kovboy var mı diye. Şu an belki bir tanesi hazır durumda olabilir. Hizmet etmiştim. Şuradan geliyoruz. Hazıra tıklıyoruz. Martin bir tanesi hazır. Hatta barın, e, kasabayı da gezecek giderken. Başka var mı?
Maalesef şapkalı, kırmızı şeyli değil, kırmızı saçlı değil, iki dişli olan. İki tane geldi şansıma ama bu üç tane binaya uğrayacak. Yani mecburen yapacağım <laughs> bu görevi. Yani onlara hizmet edeceğim. Yoksa zor. Bu günde kasabada iki kat altın etkinliği varmış. Balık çorbam yok. Buradan onu yardıma açtım. Şunları da uyandırayım. Burada bir tane hayvanım hazır olmuştu. Onu da kısa bir video yaparak almak istiyorum. Bugün alırım herhalde. Videoyu da paylaşırım herhalde. Şu tilkiye al ye. Keşke bunlar da e, şeyler gibi tavus kuşları mı? Yani birkaç tane dolduruyoruz ya yem kutusuna. Onlar da öyle olsa keşke, bir tane alıyor. Bak bu amca geldi. Buraya kadar gidecek. Az önce, hani daha önce hiç böyle bir şey daha önce hiç görmemiştim. Hani böyle kendi kendiyle konuşuyor. Sonradan oraya bir şey bırakıyor, gidiyor. Yani bu demek oluyor ki ben barınağı gezdim. Bu görev Farmpas'ta geliyor. Bir ziyaretçiye barınağı gezdir görevi. Bak bir tane testere verdi ve gitti. Bana testere çok az geliyor. Mesela balta çok geliyor hasatta. Testere ihtiyacını, ihtiyacımı kasabadan karşılıyorum. Hani birbiriyle dengeli aslında. Bunların hepsi üç, iki, hepsini uzağa göndereceğim. Çünkü kafa bu adamdan almak için ek hesaplarda umarım vardır. Ryan, Nathan. Ödülü topla diyoruz. Kasabadaki mesela bunların üç tanesinde yeşil tik var. Bunlar hazırlar gitmeye. Burası tamam. Tam hizmet görevi gelirse yirmi üç taneye, on sekiz tane mi bu derbide hizmet et diyor. Eğer hadi ya da farklı bir kafa görevi gelirse bu şekilde tamamlayacağım onları. Oradakilerin ürünlerini alacağım. otuz yedi beş tane daha alıyor. Eğer ne kadar ziyaretçi bulursam ona göre buradakileri hizmet edeceğim. Greg bugün ne veriyormuş bir bakalım. Hayır. Şimdi ben buradan çıkayım. Ee, daha sonra içeriğimiz bu kadarlık olsun. Bir sonraki içeriğimiz de görüşmek üzere diyorum. Buraya kadar izleyen arkadaşlara ayrıca teşekkürlerimi sunuyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İyi oyunlar diliyorum herkese.